Neredeyiz?
Efendim Bozkurt'tayız. Kastamonu ilçelerinden Bozkurt. Çok hatıralarımız var. Niye yine buradan buraya geldik? Dondurma yemek için insanlar buraya geliyor. Neden? Şu an burada bulunduğumuz bu Akgüloğlu dondurma. Reklam yapmak istemiyorum. Bizim dostlarımız, bunlar Anadolu insanı. İnebolu'da da varlar. Hatta evimizin altındaki yeri bunlar kiraladılar. Sevindik. Efendim dondurma deyip geçmeyin. Dondurma çok tehlikeli bir şey. Şu anda televizyonlarda hani böyle o bir yerlerini göstermek için yapılmış makyajlı, işte böyle hard diye ısırıyor ya, o margarin. Onu yersen kalp damar sistemi çöker, kalp krizi geçirirsin, obez olursun bir. İkincisi içindeki o tadı veren sana mısır şurubu. Mısır şurubu da hibrit olduğu için yine karaciğerin bozulur ve tip 1, tip 2 diyabet olursun. Çocukların içinde geçerli 2. Peki şimdi gelelim salep. Yumurtayı ne tutar? Süt. Sütü salep. Şu anda Türkiye'de ben çok dondurmacılarla görüştüm. Bunu araştırdım. İhbar hattıma gelen dondurmalarda da ne gördük biliyor musunuz? Şu anda salep yerine Kastamonu salebi meşhurdur. Maalesef tutkal ithal eden çok büyük bir firkanın ithal ettiği tutkala yakın bir madde dondurmada kullanılıyor kanuni ruhsatlı olarak. Uyanık olun. Onun için ne yapacağız? Biz mutlaka salepten yapılan, sütten yapılan, süte eşdeğer maddeden değil, mısır şurubu kullanılmayan ve kesinlikle margarin kullanılmayan içinde maddelerden dondurma. Onun için işte Bozkurt'a geldik. Burada Bozkurt Meydanı'nda Akgüloğlu dondurmada. Peki ne yiyoruz biz? Badem. Bademli olarak yapılmış sütten. İkincisi şifa. İkincisi
Tahin. Tahin.
tahin. Evet, bravo. Aldınız mı tadını? Şöyle tahin.
Helva gibi.
Helva gibi değil mi? Aynı tahin yer gibi. Bakın burada şu gördüğünüz beyaz tahin, burada badem ve böğürtlenin özünden yapılmış. Sadece bu üçünü biz burada yiyoruz. Badem yedi ve bal. Bal dondurması. Nasıl ki Ahmet Maranki Sirkencü'nün bal sirkesini yaptı. Burada da bugün konuştuk geçen gelişimizde. Baldan da dondurma yapın dedik. Kendilerine dedik ki bir de Mutlaka tahinden yapın dedik. Yaptılar. Biz de onun için her seferinde buraya geliyoruz. Bozkurt'a gelirseniz tam şöyle Bozkurt yazısının arkasındaki bahçede TOKİ konutlarının olduğu yerdeki dondurmacı kardeşlerimize uğrayın. İnebolu'da da bunların şubeleri var. Uğrayın, gelin. Ballı, Maranki Hoca'nın tavsiyesiyle yapılan ballı, bademli, tahinli dondurmayı afiyetle yiyin diyorum. Zehirlenmeyin, şeker hastası olmayın. Bunu da kendimize çok görmüyoruz. Teşekkür ederiz.
Şifa olsun. Afiyet olsun.